Sevgili Beyazbaston Gazetesi takipçileri, yeni ve önemli bir videoyla karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza başlıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda engelliler nasıl oy kullanır? Bugünlerde bir oyun bile çok önemli olduğu seçimlerde özellikle görme engellilerin ve zihinsel engellilerin seçimlerde nasıl oy kullanacakları veya oy kullanıp kullanmayacakları konusu çok daha önemli hale geldi. Önce kimler oy kullanır sorusunun cevabını verelim. Zihinsel engelliler veya cezaevinde hükümlü olanlar dışında 18 yaşını doldurmuş her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oy kullanma hakkına sahiptir. Oy kullanmak hem bir hak hem de bir vatandaşlık ödevidir. Genel olarak oy kullanabilmenin bir hak, bir ödev olduğunu belirttikten sonra görme engelliler açısından biraz daha yakından bakalım. Görme engelliler 2023 yılından itibaren kısmen de olsa gizli oy açık sayım ilkesine uygun olarak oy kullanma olanağına kavuştular. Görme engelliler için her sandıkta şablon bulunacak. Bu şablon Yüksek Seçim Kurulu tarafından bastırılan adayların sayısı kadar üzerinde delik bulunan oy pusulasının birebir yerleştirilebildiği bir şablon. Görme engelli şablona sandık başkanı tarafından pusulanın doğru yerleştirildiğini emin olduktan sonra kabine girip hangi adayın tercih ediyorsa onun deliğine mührü basıp pusulayı çekip zarfa koyup sandığa atması gerekiyor. Bu şablonlar üzerinde büyük puntolu adayların ismini büyük puntolu harflerle veya braille harflerle yazmaması büyük bir eksiklik olmakla birlikte hiç yoktan iyi diyoruz ve bu biçimde oy kullanmayı görme engelliler isterlerse tercih edebilirler. Bu çok önemli. Sandık görevlileri veya sandık başkanı tarafından görme engelliler şablonla oy kullanmaya zorlanamazlar. Görme engelliler Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı dışında ayrıca engelli raporu veya engelli kimlik kartı göstermeye zorlanamazlar. İkinci oy kullanma yöntemi ise görme engellinin aynı seçim çevresinde bir seçmenle birlikte refakat ederek oy kullanmasıdır. Burada bir seçmen sadece bir engelliye refakat edebilir. İkinci konu ise sandık görevlileri, müşahitler, gözlemciler veya sivil toplum kuruluşlarının gönüllüleri tarafından bir görme engelliye refakat etmesi mümkün. Ancak sandık başkanı o seçim çevresindeki bir başka seçmen, gözlemciler veya gönüllüler dışındaki sandık görevlilerinin refakat etmesi konusunda çok ince bir ayrım var. Sandık görevlilerinin çoğunluğu siyasi partilerden oluştuğu için görme engellilerin özellikle seçtiği ve istediği görevli dışında diğer görevlilerin görme engelliye refakat etme olanağı oyun gizliliği ilkesine aykırı olduğundan uygun değil. Peki bu kurallara, bu ilkelere uymaması durumunda bir görme engelli ne yapacak?
Kendi isteği olmadan bir sandık görevlisinin onun oyunu kullanmak istemesi veya kimlik kartı dışında engelli kartı veya engelli raporu istenmesi halinde veya kendi isteği aranmaksızın herhangi birinin, sandık başkanının veya sandık görevlilerden birinin görme engelli şablonla oy vermeye zorlaması halinde görme engelli seçmen durumu bir tutanakla tespit ederek o sandıkta görevli sandık başkanına sandıkta yaşanan olayların kaydedildiği deftere bu olayın da kaydedilmesini sağlaması gerekmektedir. Ayrıca partilerin görevlendirdiği okul sorumluları, avukatlar veya baroların görevlendirdiği avukatlardan da yardım isteyerek mutlaka yaşadığı olayı tutanağa bağlanmasını sağlaması gerekmektedir. Engellilerin nadiren de olsa daha önceden şartlarını oluşturması halinde taşınabilir sandıkla evinde oy kullanması mümkün. Bu durumda yapılması gerekenler bu anlattıklarımızın dışında. Çünkü onun koşullarının seçmen listelerinin oluşturulması esnasında sağlanmış olması gerekirdi. Bütün duyarlı vatandaşların ülkenin geleceği ve kendi kaderleri üzerinde söz sahibi olma hakkı anlamına gelen seçimlerde oyunu doğru ve tercihi doğrultusunda kullanmasını diler, herkese saygılar sunarım.